Teşekkür ederim. Öncelikle tüm izleyicilerimizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. Tabii 31 Mart seçimleri öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bütün aday arkadaşlarımız, şehrimizin insanı, çocuğu, hem köylerde, mahallelerde muhtarlarımız, kasabalarda, ilçelerde ve Aksaray Merkez ilçesinde belediye başkanı adayı olan arkadaşlarımız hepsi bu şehrin çocuğu, bizim eşimiz, dostumuz, tanıdığımız. Gerçekten çok kaliteli, düzeyli bir yarış oldu. Bu yarışta merkezde Doktor Evren Dinçer kardeşimiz tekrar seçildi. Zaten kamuoyu yoklamalarında da önde gözüküyordu. Evren Başkan bundan önceki 5 yılda gerçekten Aksaray için önemli hizmetler yaptı. İnsana dokunan, şehrin ihtiyaçlarını karşılayan nefes alma alanları, parklar, bahçeler, altyapı, aklınıza ne gelirse önemli hizmetler yaptı ve bunun mükafatını aldı. Diğer siyasi partinin aday arkadaşlarımız da ciddi oylar aldılar ama bu bir yarış tabii, birileri kazanacak, birileri kaybedecek. Önemli olan bir demokrasi şöleni içerisinde kırmadan, dökmeden, kavgası, gürültüsü bir seçimin geçmesi bizim için en önemlisiydi. Yoksa kazanan ismi bizim için çok da önemli değil. Hepsi bu şehre hizmet etmek için aday olmuş arkadaşlarımız. Tabii ülke genelinde de, ilimizde de AK Parti adına oylarımızda düşüş oldu. Biz de bir AK Partiliyiz. Bunu herkes biliyor sonuçta. Ama hem ülkemizde hem ilimizde oy noktasında ciddi düşüşler oldu. Özellikle ilimizde 13 tane kasaba belediyesinin 11 tanesini kaybettik. 2 tane belediye kazanabildik kasabalarda. 7 ilçemizden de 4'ünü kaybettik. 3'ünü kazanabildik. Bir de merkez ilçemiz şehir Aksaray merkezi kazandık. 4 tane. Tabii ülke ekonomisinin şu andaki durumu, satın alma noktasındaki sıkıntılar, işte yüksek enflasyon, faizin artırılması, işte üreticinin sıkıntıları, tüketicinin alım gücünün azalması gibi, özellikle emeklinin alım gücündeki sıkıntılar gibi nedenlerden dolayı seçmen partimize bir mesaj verdi. Dedi ki siz dedi kendinize çeki düzen verin dedi. Bundan herkes üzerindeki payı almak zorunda. Tabii siyaset ne için yapılıyor? Hizmet için yapılıyor. Ne için yapılıyor? Siyaset millet için yapılıyor. Tabii milleti unutmamak lazım. Fakiri, fukarayı, garibanı unutmamak lazım. Kendimizin belki ekonomik durumu çok iyi olabilir. 100 bin, 200 bin, 300 bin maaşlarımız, gelirlerimiz olabilir ama 10 bin liraya, 15 bin liraya insanların yaşamasını efendim, kabul etmesi çok zor. Sonuçta hepimiz bu millete hizmetkar olmak için yola çıkmış insanlarız. Söylemlerimizde hizmetkar olmak ama eylemlerimizde milleti unutmak olmamalıdır diye düşünüyoruz. Tabii bundan önce bu hem ülke genelinde hem Aksaray'ımızda milletimiz AK Parti'ye çok ciddi destekler verdi. Allah razı olsun, bunu inkar edemeyiz hiç kimse. Bugün de eğer bunu yapıyorsa bunu da saygıyla karşılamak ve kendimize çeki düzen vermek zorundayız. Dar alanda kısa paslaşmalarla kendi adamlarımızı, kendi yandaşlarımızı, kendi efendim dostlarımızı iyi yerlere getirmek adına siyaset yapmak doğru değildir. Milletin istediği, halkın istediği, sahada olan efendim insanların sevdiği ve belli yerlerde görmek istediği insanlarla yola çıkmak daha doğrudur diye düşünüyorum ve bunun neticesi de bugün bir daha ortaya çıktı. O yüzden bundan sonraki süreçteki 5 yıl çok çabuk gelip geçiyor. Cumhurbaşkanlığı sistemi Seçimi işte 4 yıl var aşağı yukarı. İşte yerel seçimler 5 yılda bir yenilir. 4 sene, 5 sene çok çabuk geçer. O yüzden kendimize çeki düzen verip yine milletin adamını ve milletin partisini hak ettiği yere getirmek için herkesin elinden gelen gayreti göstermesi lazım. Başarıları sahiplenen arkadaşlarımızın da bu başarısızlığı sahiplenerek, sebeplerini araştırarak ve bu sebepleri ortadan kaldırmak için daha ciddi çalışmalar yaparak inşallah önümüzdeki döneme hazırlanması gerekir diye düşünüyorum. Tekrar başta sevgili Evren Dinçer kardeşimiz olmak üzere seçimi kazanan bütün belediye başkanı arkadaşlarımıza, abilerimize, muhtar abilerimize, kardeşlerimize başarılar diliyoruz. Meclis üyelerine, il genel meclis üyelerine başarılar diliyoruz. Hepsi Aksaray için uğraşacaklar, gayret gösterecekler. Biz de elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Hayırlı mübarek olsun diyor. Teşekkür ederim.